Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ee, e, Guess the Player, yani Türkçe adıyla e, futbolcuyu tahmin futbol testi oyunu oynayacağım arkadaşlar. Daha fazla transferler ve e, oyun videosu istiyorsanız ilk ama abone olmayı, like e, abone olmayı, like ben sevinirim arkadaşlar. Bir de bugünkü derbi ne olur yorumlara e, yazmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar yarınki transfer videosu birazcık gecikebilir. Sınava gideceğim çünkü yarın arkadaşlar. Yani dediğim gibi dükkanımda YouTube'da ya yirmi üç Mayıs'ta ya da yirmi dört Mayıs'ta bırakacağım. Çünkü iki abone sayısı az. Ee, İlkımın yorum sayısı az, İlkımın beğenme ve izleme sayısı az olduğu için ya yirmi üç Mayıs'ta <coughs> ya da yirmi dört Mayıs'ta bırakmayı planlıyorum arkadaşlar. Çünkü zaten abi de yirmi sekiz Mayıs'ta gelecek. O yüzden ben de böyle bir karar aldım arkadaşlar. Bugün İlkan'ın da elli birinci videosunu çekiyorum arkadaşlar. Ee, yani yüz birinci videoyla sizlerleyiz toplamda. Arkadaşlar yani tamamında ses gelebilir, kusura bakmayın. Evet. Aşağı e, ile ilgili açıklama yapacağım. Ee, aşağı ana videosu da yeni taşınacağımız evde gelecek. Ee, tabii YouTube'u bırakacağım mı istemem. Bilmiyorum, devam eder miyim etmez miyim? Etmem büyük ihtimalle arkadaşlar. Çünkü dün e, demiştim zaten YouTube'u bırakıp başka şeylerle ilgilenmek istiyorum diye. O yüzden arkadaşlar yani e, O yüzden YouTube'u bırakıp başka şeylerle uğraşmak istiyorum. Bugün de elli birinci video, yani gerçekten yüz birinci video toplamda kanalımda. Arkadaşlar eğer iki kanalın abone sayısı çok olursa üçüncü kanalda kurmayı planlıyorum. O yüzden iki kanalıma da abone olmayı, like yapmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi nasıl sevinirim arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi iki kanalın da abone sayısı çok olursa dediğim gibi üçüncü kanalda kuracağım. Onun ee, haberini de vereyim şimdiden. Tabii bu YouTube'u bıraktıktan sonra mı olur bilmiyorum ama ee, büyük ihtimalle taşınacağım mezarda iki kanalın abone sayısı çok olur ya da YouTube'u bıraktıktan sonra ee, iki kanalın abone sayısı çoğalır. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi iki kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Seviyorum sizlere, iyi ki varsınız arkadaşlar. Şimdi de hemen ikinci kanalımızda göstereyim arkadaşlar. Oyunumuza geçelim. Arkadaşlar ikinci kanalımı da izleyin. İlk kanalımı izliyorsunuz da var. İkinci kanalımı da izleyin arkadaşlar. Evet. Oyuncuyu tahmin futbol testi. Yani ee, Guess the Player. Arkadaşlar bu oyunu indirin, tavsiye ederim. Gerçekten bayağı güzel bir oyun. Ben de ilk defa oynayacağım bu oyunu arkadaşlar. Siz de indirin, belki sizin videonuza bile çıkabilirim arkadaşlar, hiç belli olmaz. Neyse, level bir. Ne diyor burada? El Hilal. Çok biliyoruz. Ee, bu oyunun adını çok duyduk çünkü. Aa. Ha. El Aa tamam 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 Neymar Neymar tamam. Neymar da değil ya. El Hilal. Oğlum El Hilal'le oynamıyor ki adam ya. Of ya. El Nasır'da oynuyor. Neyse. Yazacağız artık. K Reis D A No. <coughs> Reis D Ronaldo yazalım bakalım çıkacak mı? Ne nerede? Ne nerede hani? Hayır. R V oyuncusuymuş lan, dur. Dur. Google'den birazcık kopya çekelim arkadaşlar. Chris, ha, Christie, Christie. Ay senin F. Christie A. Tamam. Çözdük burayı arkadaşlar. Tamam, burayı çözdük, tamam. Neymar. Hı. Arkadaşlar sizler için bir tane daha oyuncu seçeyim. Futbol bırakmıştı. Fazla da oynayamadı. A G yanlış yazdık ya. A G Agüero. A Ago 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 ya git şuradan. A G Ero Agüero, tamam, doğru bilmiş, tamam. Bu kim lan? Suarez. Su A yanlış. Suarez. Ee, tamam, şunu da bitirelim, ondan sonra videoyu bitireyim arkadaşlar. Ramos. Hatta adı Beşiktaş'ımızı da anlıyor arkadaşlar. Ee, inşallah gelir yani. Çünkü Hasan e, Arat demişti ki gelecek sezon bomba transferler yapmak istiyoruz demişti. O yüzden
Hocam hocam ne yapıyorsunuz? Kapıda hastalar bekliyor.
evet, reklamı da girdi.
Ya sorma ya, top top gibi uygulamaya daldım.
Bu kim? Zaten bunu biliyoruz. Biliyoruz.
Hatta da Trabzon'da da alınıyor. İnşallah gelmez Trabzon'a. Neyse, benden bugün benden video bu kadar. O zaman dinliyorum futbolcu tek tek kanalımda görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Bye bye. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.